Selamlar arkadaşlar, herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün üst koridorda Garen oynuyoruz arkadaşlar. Başlangıç eşyalarımızı aldık. Kırmızıya doğru geçelim. Takımlardan, ürünlerden bahsedelim arkadaşlar. Rakip takım üst koridor Nasus, Orman, Naafiri, Midfizz, A D C, A P C, Zyra, destekte Morgana arkadaşlar.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
<clears throat> Bizim ormanımız Lee Sin, midimiz Malzahar, A D C'miz Miss Fortune, destekte de Leona'mız var.
Minyonların harekete geçmesine otuz saniye.
Takımlar bu şekilde, umarım güzel bir maç olur ve maçımızı kazanırız diyelim. Gelelim ürünlere, klasik önerilen ürünlerden girdik. Yenilmez, Zafer, Efsane Hız, Son Direniş, Aksiyon Üstadı, Sürat, Saldırı Gücü, Saldırı Gücü, Can dedik arkadaşlar. Ürünlerimiz de bu şekilde. Arkadaşlar ilk olarak Q yeteneğini açtık. İkinci seviyede E yeteneğini açacağız.
Minyonlar harekete geçti.
Üçüncü seviyede W yeteneğini açıp ilk olarak E yeteneğini fullleyeceğiz arkadaşlar. İlerleyiş bu şekilde olacak. Lee Sin zaten totemi attı buraya. Biz ufaktan koridorumuza geçebiliriz. <clears throat> Nasus Reis'le kapışabiliriz. Nasus hayalet teleport girmiş. Hortlağın pençesi girmiş. Bizde de tutuştur var. Nasus'u rahat bir şekilde alt edeceğimizi düşünüyorum açıkçası arkadaşlar.
Çaresizler için savaşıyoruz.
Nasus kardeşimiz. Güzel. Kaçıracağım sandım bir an ama kaçırmazsam sevinecektim. Sevindim de yani zaten. Şimdi
Umuda muhtaç.
böyle bir tane vursak kafasına, o da bizim kafamıza vurdu. Sırayla kafaları tokuşturduk arkadaşlar. Ben bir de iki seviye olabilirsem güzel şeyler olacak tabii ki.
Zafer bekliyor.
Seviye oldum ben arkadaşlar. O da iki seviye oldu. Şimdi hangi farma yanaşırsa biraz böyle bir agresiflik yapmayı düşünüyorum açıkçası. Şöyle bir acık şöyle bir dövelim kardeşimizi. Hemen biraz daha dövdük baba. Belki bir şey değil mi? Tutuştur atsak belki direkt gümletmiştik elemanı ha.
İlk kan döküldü.
Aha, Lee Sin ilk kanı döktü, güzel. <clears throat> Nasus da üç seviye oldu şimdi arkadaşlar. Kuleden hasar yemek istemiyorum. O yüzden bu yani hasar atmayacağım, vurmayacağım. Ama yanaşırsa tabii ki vururuz. Ondan yana sıkıntımız yok arkadaşlar. Tamam, hemen şöyle farmlarımızı almaya devam edelim.
O büyük farmı aldırmazsak baya güzel olacak bizim için. Aldım mı lan onu? Kuleden hasar da yedim yani sırf onun için. Umarım almamıştır. Hiç de dikkat etmedim ya. Şimdi bir alalım. Pasifimizi bozuyor Çakal Carlos. Can yenilememizi bozuyor ama sıkıntı yok. Her türlü bozsa da bozmasa da alacağız her türlü. Bozsan da bozmasan da alacağız her türlü. Kardeşim. Bir kez daha yeteneğini fullledik. Bir combo daha boşaltırsak üstüne güzel olacak ama. Şöyle bir totem bırakalım tekrardan. Adam dakika başı Q atıyor abi. Cu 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 cu. Cu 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 Q atıyordur bana. Alan biz büyük farm alamadık. O aldık, o aldım bilmiyoruz ama. Kardeşim ben bir altı seviye olabilir miyim rica etsem ya? altı seviye olursam çünkü seni keseceğim ama. Farma vurduk ya. Bir altı seviye olabilir miyim canım ciğerim? Tamam, sıkıntı yok abi. Bu iki farmdan sonra büyük ihtimal altı olacağız. Kardeşim sen altı mı oldun ya? Ulan hayaletini aldık. Neyse sıkıntı yok. Eğer ki base atmazsan orada mısın? Sıkıntı yok abi. Hayaletini aldık. Hiç sorun yok. Gayet güzel oldu.
Afili çıkartmamız çok güzel oldu ya. Zaten toplam skorda dört bir oldu. Gayet güzel. Bakalım şöyle bir. Herkeste kill var. Support hariç, destek hariç herkeste kill var. Gayet güzel. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? İlk item tabii ki hız kesen çekeceğiz. Şimdi bir ağır kan, bir doldurulabilir iksir. Bir de şöyle şunu çekelim madem gidelim. Hız keseni ne kadar hızlı bitirirsek o kadar iyi olur bizim için. Ultimiz yok, tutuşturumuz da yok. Ultimiz kırk saniyeye gelecek. Koridora geldiğimiz gibi Nasus'a çullanabiliriz. Nasus ne almış? Pırıltı almış. Güzel. Tut onu kanka. Leona Titan iyiydi be. Neyse Leona çıktı. En azından diyeceğim çıktı herhalde ya. ikide iki attılar, çıkamadı.
Cesaretimizi asla kırın.
Leon ikide iki attı arkadaşlar. Güzel. Kırmızıya kaldı. Gayet güzel. Kanka sana biraz vurmak istiyorum ben ya. on saniye var şeyime. Ne derler ona? Ultime on saniye var. Belki bir tur kesebiliriz ya. Durum olsa kesin keserim. Banko keserim. Gelirse farma gelirse keserim arkadaşlar. Gelmezse yapacak bir şeyimiz yok. Farma gelirse keseceğiz. Gelmezse yapacak bir şeyimiz yok diyecektim. Adamı aldık ama büyük farmı aldık, güzel. Bir an dedim büyük farmı alamadık galiba ama aldık. Güzel. Bu Nasus'un daha bizim karşımızda durma ihtimali kalmadı gibi sanki ama belli de olmaz.
Cesur ve
Nasuslar bazen sağ solu belli olmuyor baba. Tırsıyorum Nasuslardan. Kendim de Nasus oynadığım için biliyorum yani. Hemen şurayı bir alalım hızlıca bir.
Biz çaresizler için savaşıyoruz.
Bu arkadaşın ultisi var. Büyük ihtimal bize girişmek isteyecek. bin altı yüz yapıp altını şey diyorum ya.
Dünya
Ne derler ona? Direkt hız kesen alıp geleyim diyorum. Altını bin altı yüz yapıp direkt hız keseni alıp geleyim diyorum koridora. Ultim yok kanka. Ama varsa bir durum yaparız açık oturum. Güzel sıçra attık. Sıkıntı yok. Kaçmasın diye sıçra attım ama ama altınız bin altı yüz oldu zaten.
korku en büyük düşmanımız.
E yeteneğini bir kez daha geliştirdik arkadaşlar. Ultimiz geliyor on saniyeye. Bu arkadaş bu arkadaş ölebilir tekrardan, bilginiz olsun.
Bir rakip katledildi.
Bir dahaki komboya bayıl, bayıltırız büyük ihtimal. Tutuşturumuz da var. Ultimiz de olacak. Doldurulabilir iksir çekmiş ya Çakal Carlos. Tam Çakal Carlos. Açılırsa kafasını koparırız. Ama açılmazsa daha şimdi hemen dive atmak istemiyorum yani, daha zaten yani iki sıfır öndeyiz.
Demasya tek
Tamamıyla hayattan düşerse o zaman kopartırız.
Azmini kaybetme. Ne uğruna savaştığımızı asla
Biraz daha gelirsen kanka çok sevineceğim ya. Bir, bir komboya daha geberirsin yani. Bir komboya daha geberirsin ama. Bitti mi senin bütün doldurulabilir iksirlerin falan filan? Cidden bu mudur yani? Ölmedin mi lan? Ana nasıl ölmezsin? Ulan ben seni öldü dedim be.
Bir rakip katledildi.
Hız keseni alıp gelseydik ölmüştü arkadaşlar. Kardeşim uza oradan hadi. Hadi git base'ini at gel ya. Niye bekliyorsun orada sen de anlamadım ki.
Bir rakip katledildi.
Haklıyız, kazanacağız.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Kardeşim çok direniyorsun ve çok da gereksiz direniyorsun yani, bir şey değil mi? Yavaş yavaş yavaş. Ne diyorsun oğlum? Hemen bir hız kesen çekip gelelim en iyisi. Yoksa yazık edeceğiz gibi kendimize.
Cesaretimizle şekillendiriyoruz.
Lee Sin üç bir olmuş. Midimiz iki bir. A D C'miz üç bir. Leona'mız da iki kill almış. Fena şeyler oluyor gibi. Direkt ayakkabı çekeyim ya. Saldırı ayakkabısı istiyorum arkadaşlar.
Demasya için.
Takımından biri katledildi.
Hemen dönelim koridorumuza. Bu adam burada yok.
Bir rakip katledildi.
Nasus gelse rahat bir şekilde alırız diye düşünüyorum.
Demacia'nın kudretine tanık
Tutuştu.
Seriye bağladı.
olacaklar.
Orada hala bir hırgür devam ediyor gibi.
Buraya kadar.
Ulan M F gebermiş. Hih, onu nasıl alamadım la ben? Bu adam burada yok. Şunu ben alayım kanka. Öyle gideyim totem atayım.
Topraklarımızı korumak için.
Ne aldın kanka sen? Ayakkabı almışsın. Güzel.
Kanka bir şey diyeyim mi yalnız? Yani direkt bayılıyorsun ya. De öyle böyle değil. Direkt bayılıyorsun da. Bu can çalma nedir baba? Daha doğrusu can yenileme. Bana mı vuruyorsun lan sen? Sen hayırdır oğlum? Sen hayırdır ciğerim? otuz saniye beklesek mi garanti olsun diye? Yoksa direkt ultimiz de iki seviye oldu. Bu sefer gidicisin kardeşim. Ya ulan cesaret edemedim. Var ya çok rahat alacağımız pozisyonda aslında şu anda adam.
Kule barikatları düşmek üzere.
Ama hırsıma yenik düşüp hata yapmak istemiyorum arkadaşlar. Ondan dolayı garanti almak istiyorum.
Takımından biri katledildi.
Gerçi şu an tutuşturum da var. Her türlü bu serviste. Nasıl kaçırdım onu? Ya kardeşim bitti hadi. Hadi senin oyun hayatın buraya kadarmış kanka. O yalnız fena yavaşlattı ya. Elimiz kalkmadı bir şey değil mi?
Bir rakip katledildi.
Arkadaşlar. Hop. on iki seviye olduk. Orada bir nafile gördüğüm gibi sanki.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Lan ben şey çiçeğe vuracaktım. Yanlış şeye vurdum. Base atalım abi. Direkt hemen şöyle bir şeyler çekelim baba.
Takımından biri katledildi.
Kırmızı güçlendirmemizi de alalım. Nasus kardeşimiz büyük ihtimal bir dahaki base'de üçlüyü bitirir. Üçlü kuvveti bitirir. Biz de o üçlüyü bitirince biz de daha güçlü oluruz arkadaşlar.
Ve adil ol.
Ben gideyim. Lan. Gideyim şu şeyi alayım. Nasıl bir tur daha alayım. Ultime var on saniye. Kardeşim.
Biz çaresizler için savaşıyoruz.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Güle güle kardeşim.
Aman vermiyor.
Çok temiz paket oldu ya.
Rakip seriye bağladı.
Yani Nasus'a karşı belki de en çok oynamayı sevdiğim karakterdir Garen yani. Var ya çok rahat paket ettiği için çok hoşuma gidiyor arkadaşlar.
Aman vermiyor.
Umuda muhtaç.
Bizim bundan sonra direkt bir şey çekmemiz lazım. Ne derler ona? Doğanın kudreti çekmemiz lazım arkadaşlar. Direkt hiç beklemeden. O alan kule bana vuruyormuş ulan.
Buraya kadar.
Ulan kule. Ulan kule. Ne lazım bize? Biraz daha altın lazım bize baba. Nasus'umuz on bir seviye oldu ve üçlüyü hala bitirememiş. İşin kötü tarafı.
Bir rakip katledildi.
Çıktım kanka oradan. Daha da artık çıktım.
Bir rakip katledildi.
Keşke ultim olsa ya. Tam böyle aha lan kaçırdı onu da. Adam iyice morali bozuldu acı bir şey değil mi? Ultim de geliyor. Şey de geliyor. Güzel. Hiç ulti bile çakmadım bir şey değil mi? Ulti çaksan zaten boşa gidecekti yani. Bir sen eksiksin zaten. Kardeşim kusura bakma.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ne uğruna savaştığımızı asla
Belli ki Nasus'cum biraz sinirlenmiş olabilir. Kanka sen ne yapıyorsun burada?
ister kanunlar.
Sen ne yapıyorsun baba orada?
Bir rakip katledildi.
Geliyorsun benim üstüme falan filan.
Takımından biri katledildi.
Direkt base'imizi atalım abi. Hemen bir doğanın kudreti çekelim diyecektim de çekmeye fırsat kalmadı. Gidiyoruz arkadaşlar koridorumuza tekrardan. altı sıfır olmuşuz bu arada. Lee Sin'imiz beş iki, midimiz üç beş. Midimiz biraz fazla ölmüş ama iyiydi yani. A D C'miz sekiz üç. Desteğimiz de iki iki dokuz. Gayet güzel. Hacı bizim açmadığımız yer kalmadı yalnız ha. Şimdi elli saniye ultim var.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Kanka ultim olursa seni direkt keserim ama. Ultim olmadığı için şu anda bir şey yapamıyorum. otuz saniye beklememiz lazım.
Demasya için.
Bir otuz saniye bekleyeceğiz kanka. Sık dişini. Bekler misin bilmiyorum ama.
Ultim yok. Biraz sakin oynayacağız. Ultim gelene kadar. Biraz sakin abi. yirmi saniye on beş saniye kaldı. Tek komboya bayıltır mıyız? Şeyi. Nasus'u. Tutuştur ulti. Boşaltsak üstüne. Bayıltır mıyız? Bence bayıltırız yani. Naafiri'nin mavisi gelmiş. Maviyi alalım değil mi?
Adalet getiriyor.
Nafiri kardeşimizin mavisine çökelim. Morgana'yla Nasus orada. Malzahar'ı tutmaya çalışıyorlar.
Hazırda bekliyorum.
Biraz Naafiri'nin ormana çöktük. Nasus falan gelirse karşımıza. Nasus midde. Nasus gelirse karşımıza Nasus'a direkt bir çökertme uygulayabiliriz aslında. Gideyim mi? Tek komboya bayıltabilir miyiz ya?
Cesaretimizi asla kıramazlar.
Bir rakip katledildi.
Kanka nereye kaçıyorsun ya? Atmaya cesaret edemedim var ya.
Aman vermiyor.
Kanka sen mutluysan ben de mutluyum. Sıkıntı yok. Aslında şeyimiz geldi. Hız kesenimiz geldi. Kanka seni ben bir posta daha kestim. Helal et. Morgana gelmiş baba. Buraya da Nafiri gelmiş.
Cesur.
Ben sizden kaçarım baba. Ben sizle uğraşamam. Orada Malzahar yardı kuleyi açtı. Base atsak bir... Nerede o item? Doğanın kudreti. Bir doğanın kudreti çeksek.
Biz çaresizler için savaşıyoruz.
Tekrar gitsek şuradan kırmızı güçlendirmemizi alsak. Şimdi baba. yedi sıfırız.
Aman vermiyor.
Gayet iyi durumdayız. Güzel durumdayız. Şu an Nasus'u bile arıyoruz.
Durdurulamıyor.
Yani karşımıza gelecek herhangi bir kişinin vay haline. Ne lazım bize? bin altın mı lazım? bin altın lazım arkadaşlar. Nasus'u bir kez daha alalım mı? Nasus koridoru tutuyor. Ya ne yapıyorsun oğlum? Sen niye bizi... Ben gideyim şu Nasus'u bir kez daha keseyim baba. Herkes de geliyor.
Bilirim var.
Abi, nereye gidiyorsun kanka? Azıcık dur da yakalayak seni de. Nefret tut onu. Kanka maalesef seni bir alayım şöyle. Sen beni sen beni keseceksin mi ya? Ultimizi fullledik arkadaşlar. Yakalayabilirsem seni yakalayacağım ama maalesef iyi kardeşimiz uzaklaştırdı. Ulan Lee ne ettin? Adam saldın mı ciddi? Neyse tamam keseriz şimdi ya. Burayı da açalım abi. Güzel, burayı da açtık abi. Doğanın kudreti de bitmiştir zaten şu anda. Bir base atarsak doğanın kudretini çekip geliriz. Gebermeyin baba. Keşke sen basaydım alırdık orayı çok rahat da basamadım ya. Oy. Oy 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 oy. Çavuşla mı atalım kanka, ne yapalım, ne istiyorsunuz? Lee Sin attı bile zaten. Ben de mi atayım? Nasus aşağı gitmiş.
Ne uğruna savaştığımızı asla unutma.
Bizim de işimiz bu abi. Yapacak bir şeyimiz yok. Nasus'u kesebiliyoruz yani. Başka bir şey kesemiyoruz.
Alçaklığa karşı.
Bizim de işimiz bu yani. Nasus'u kesebiliyoruz. Yapacak başka bir şeyimiz yok. Ulan adam Leona'yı kesecek. Vay camışa bak sen.
Kral adına.
Aldılar adamı. Tamam, sıkıntı yok. Bir base atsam mı acaba ya? Şu donmuş yüreği bitirip de mi gelsem? Atakan mı çekeceğiniz? Atakan çekelim abi. Açmadık kule bırakmayacağız anlaşılan takım olarak. Hadi Morgana'cığım. Ulan ne çağırmış.
Kardeşim birinizi yakalayabilirsem aklını alırım ama. Kanka bu sefer bastım ultiye. Yapacak bir şey yok. Helal et. Arkadaşlar ufaktan videonun sonuna geldik gibi. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.